En düşük emekli maaşı netlik kazandı. Enflasyon farkıyla emekliye zam oranı %15,75 olurken SSK, Bağ-Kur en düşük emekli maaşı %15,75 artırıldı. Yeni tutarı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı. En düşük emekli maaşı belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük SSK ve Bağ-Kur emekli aylığının %15,75 artırılarak 14.469 liraya yükseldiğini duyurdu. Düşük aylık alan emeklilerin maaşları 14.469 liraya yükseltilecek ve aradaki fark da hazine desteğiyle tamamlanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Ocak ayı içinde en düşük emekli maaşı için bir yasal düzenleme yapılacağını belirtmişti. 14.469 lira olan en düşük emekli aylığının artırılması için gerekli yasal düzenlemenin Ocak ayının 3. haftasına kadar tamamlanması planlanıyor. En düşük emekli aylığı uygulaması, gün sayısından, primin düşüklüğünden dolayı çok düşük alan emekliler gözetilerek 2019'da getirilmişti. En düşük emekli maaşı 2023 yılında iki zam alarak 3500 liradan 7500 liraya yükseltilmişti. 2024'ün başında da 10.000 lira olan en düşük emekli aylığı Temmuz ayında en son 12.500 liraya çıkarılmıştı.